Merhabalar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Sizler için harika bir deste hazırladım. Bu desteği hazırlamak için çok maç yaptım ve en sonunda metanın anti destesini buldum. Deste gerçekten on numara bir deste. Şöyle bir desteği göstereyim size. Bu destenin iki oynayışı var. Bir spam yaparak oynuyorsunuz. Böyle dandik kartlarla, domuz biniciyle. Bir de abi ağır destelere, böyle barzolara karşı Pekka ve Cellat klasik eski ikiliyle oynuyoruz. O zaman maçlara başlayalım. Ben de hemen telefona geçeyim yav. Evet beyler, şu an ilk maçımıza girdik ve Şerif'le oynuyoruz. Bakalım bu maçın sonucu ne olacak? Ben de gerçekten çok merak ediyorum ama bir bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor yav. Evet. Abi ilk başta hemen yani böyle dandik kartlarla şöyle bir başlayalım. Sağdan fırın geliyor. Abi hemen Pekka'yı salladım. Bu arkadaşı da yine böyle elektro ruh, muhla falan tutmaya çalışayım. Çünkü bu adam aşçı birliğiyle oynadığı için benim tahminime göre bir Barzo deste gelebilir karşımıza. Ama Barzoların antisi Pekka Cellat'tır abi. Bak bunu garanti söyleyebilirim. Şu gördüğünüz gibi fırında şu an tek atmak üzereyiz. Lan Şerif, anam bu nereden geldi ya? Şu cellatı sallayana kadar be kardeşim, ben cellatı atana kadar yemin ederim milyonlar cellatın içinden geçti. Bu arada sarmaşık yedik ama hiç problem değil. Buz büyücüsünü önce attım. Bu arada cellat ne işliyorsun sen yine be? Hem Pekka'yı yedi hem de gitti kuleye de hasar verdi abi. Şu an hemen hemen hiç hasar almadık ve kuleye ilk böyle atak yapmadan daha hasar verdik. Bence bu çok iyi bir şey. Şerif şu an kara kara düşünüyor, ben ne yapacağım, ne edeceğim. Aha tamam, yine bir Pekka karşınızda. Pekka'yı yine sahneye çıkardım. Çünkü Goblin makinesi geliyor on altı seviye. Ulan senin on altı seviye Goblin makinesini yerler lan. Oğlum evrimli Pekka var. Birazdan arkasına evrimli cellat gelecek. Ne bok yiyeceksin oğlum sen. Vallahi bu füze filan atıyor. Bu sefer milyonları birazcık benim için avantajlı bir şekilde bastı. Elektrolukla şunları bir rahatladı. Gerçi gereksiz bastım da iksirim dolmasın diye. Cellat hemen içinden geçti abi, gördüğünüz gibi. Tekleseydi harika olurdu. Yine bu destenin en önemli silahı abi bu domuz biniciyi sallamak abi. Görüyorsunuz abi, domuz biniciyle sarmaşık kartının gücünü görüyorsun. Domuz binicisi kulenin içinden geçti. Evrimli cellat ortalığı kasıp kavurdu. E olay ne oldu? Şerif dakika ikide perişan oldu abi. Oyunu da bırakmış olabilir. Ben olsam bırakırdım ya. Vallahi bırakırdım. Lan Şerif. Vallahi Şerif oyunu bıraktı. Madem oyunu bıraktı hemen ikinci maça geçelim. Hemen ikinci maça başladık. Başlamaya çalışıyorum. <laughs> Ben başlama. Ne Umut, bir tane Türk geldi karşımıza. O yüzden laflarımıza değil. Oo, bu da yine karşıda canavar var. Hemen cellata atıyorum. Abi bu kule birliği iyi mi kötü mü çok anlayamadım ya. Bu aşçı birliği ne alaka, ne işe yarıyor bilmiyorum. Cellat boş gitmesin. Karşısına Pekka yine fırın abi. Ben ne bileyim ligimden ötürü müdür? Dördüncü ligdeyim şu an. Önüne gelen Pekka geliyor. Aman bir tane o da, onda da Pekka var. Şu sarmaşığı atayım da en azından Pekka'm belki hayatta kalır.
Hayatta kaldı. Fırına da tek atarsan harika olursun yavrum be. Vuramadım fırına ama sağlık olsun. Bu arada Topçu Birliği fırının bu çıkardığı ufak alev, alev toplarının içinden geçiyor. Şuradan elektro ruhla biraz erken bastım elektro ruhu ya. Çok geride kaldı, bu yüzden bir hasar yiyebilirim. Aynen aynen. Haybiye kendi hatamdan dolayı hasar yedim. Evet, bir tane elektro ejder geliyor. Elektro ejderi yine cellatla bir durdurmaya çalışacağım. Şöyle soldan attım cellatı. Elektre gel yavrum. Çünkü sağ taraf... Oo, oh, oh, oh. Bir yerden yavru, bir yerden şey. Şu domuz biniciyi bir sallayalım bakalım neler olacak. Mini Pekka geldi. Sarmaşığı yetiştirmeye çalışıyorum. Yetiştirdim. Anam, anam nasıl çalışıyor? İçinden geçti ortalığın. Valla Pekka'yı da yedi bitirdi ha. Kuleye de vuruyor mu? Hayır kuleye. Of of of. Oğlum bu kart manyak lan. Anam nasıl çalıştın sen? Abi herifin mini Pekka'sını yedi. Ejderini yedi. Bir şeyleri yedi. Ah şimdi yandı. Bir Pekka geliyor. Bir Pekka bir Pekka'ya gel beraber Pekkalaşalım demiş. Ama on altı seviye oldun sen ya. Hiç problem değil. En azından kendi yarı sahamızda alırsak onu FIFA'dan biliyorum abi. Hoppa, işte bu olay biraz sıkıntı. Şu canavarı durdurmam lazım. Kesin atmam lazım sarmaşığı. Şu sarmaşık yoksa atmasam bu canavar ikimizi de perişan ederdi abi. Bu evrimli elektro ejder var ya, ikimizi birden perişan ederdi. Bakalım ne yapacak. Bir tane vurması benim için yeterli. Şöyle ruh değişi. Ama abi sen nasıl bir kartsın? Sen nasıl bir kralsın lan cellat? Sen neler yapıyorsun öyle ya? Abi içinden geç. Bak utanmasa hiç hasar bile yemeyecekti. Şu an iş biraz tuhafa girebilir. Neden tuhafa girebilir? Pekka'yı öteki tarafa yollamak istemiyorum. O yüzden cellatı tek yolladım. Yani şunlarla da bir alev topunu da çok güzel oturttum. En azından evrimli fırın gitti. İşte şu an bu desteği hemen cellata hızlı hızlı çevirmem lazım. Çünkü cellat olmazsa yanarız. Şöyle cellatın konumu fena değil. Şöyle bir sarmaşıkla onları bir durduralım. Yalnız o da bizi durdurdu. Bu iş nasıl olacak bilmiyorum. Çok iyi bir savunma yaptı. Abi adamın gelmesine imkan yok. Yani Türk olduğu için hemen oyunu bitiriyorum. Yoksa uzun sürdürürdüm. Yani oyun bitti. Prince Umut geçmiş olsun. Hemen ikinci maça. Üçüncü maça lan. Üçüncü maça da başlayalım. Hemen bakalım rakibimiz kim gelecek. altı x üç no. Ne diyorsun lan? altıya evet. üçe hayır mı diyor. O zaman şu sana üç taç atsın mı lan? Anam hiç sevmediğim kartlardan biri. Elimde de kötü geldi. Pekka ile hemen geldim ama bayağı hasar yiyebilirim. Elektro alev, alev neydi lan? Alev topu muydu? Alev şey miydi? Onu da yedik. Elektro, alev ruhu mu? Ah buldum. Şu topçuyu bari şuna bir sıkıştırayım. En azından Onun topçusu çalışmasın. Atacağım lan alev topunu. Cellat'ı salmışken arkaya. Abi bir kere vur Pekka. Pekka bir kere vur yeter. Pekka bir kere vur. Tamam. Kralsın oğlum. Kralsın. Yine hasarda şu an öndeyiz. Abi cellat da iksirlerin içinden geçiyor. Bir tek aleye vurursa. Ah! Vuramadı be. Şu domuz biniciyle ruhla bir deneyelim bakalım. Savunmasında ne var? Oo, topu yetiştirmiş. Hiçbir şey atmayacağım. Topu zaten hızlı kestik. Bir tane vurursam benim için harika olur. Çok iyisin be yavrum. Çok iyisin. Lan Fransız ne oldu? Ne ayaksın sen Fransız? He? Yavrum. Şöyle pek kayıyla çıkasım var ama. Oh tamam. Geliyor. Köstebek geldi. At yavrum. Oğlum ne anlıyorsun? Bak köstebeği atıyorsun. Alev ruhunu atıyorsun. beş iksirin boşa gidiyor. Pekka iki iksire geliyor. Sen neyin kafasını yaşıyorsun kardeş ya? Ben bu arada alev topumu onun top birliği için tutacağım. Hemen kafasına bu arada bombacıyı da aradan çıkardık. Kuleye de vurduk. Yaramazın da kafasına bir tane indirdi. Pekka alır bu kuleyi abi. Vallahi bir tane vurdu. Of of vallahi aldık. Vallahi ulan Fransız. Fransız oyunu bitiremezsin lan. Lan Fransız salma oyunu. Bir tane de vurduk, elli bir kaldı. Bir de donuz birincisi. Vallahi bu da saldı ya. Oğlum nasıl bir deste yaptın? Aha salmamış lan. Çok iyi. Salmaması iyi. Şöyle <laughs> çok saçma bir sarmaşık attım ama artık işin eğlence tarafındayım. iki iksire geldim. Yine Pekka ile mi çıksam acaba ya? Abi Pekka ile bu arada domuz binici nasıl gidiyor? Şu alev topuyla bir atalım. Zaten bence oyunu bıraktı ya. Bıraktı gibi hissediyorum. Şöyle bir iskeletleri sallayalım. Sağdan bir elektro. Şöyle Pekka gövde gösteriyor. Bıraktı abi. Bıraktı. Harbiden Cella bıraktı abi, bu oyun dönmez. Evet bu arkadaş da bıraktı. Ya ne bırakıyorsunuz be kardeşim be? Ne bırakıyorsunuz be? Of be ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunların da eşliğinde olayı bitirelim. Bu desteği kullanın. Eminim, eminim savunması filan çok güçlü. Atağı da çok güçlü. İzlediğiniz zaten on numara bir deste. Yani desteğiyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum.